Selamlar çok sevgili YouTube. Yepyeni bir derece videosuna hepiniz hoş geldiniz. Tekrardan kızlarla bir araya geldik ve stokları yenileme vakti. Bugün oturduk, tekrar dereceli oynayacağız. Peki bu bir hafta içerisinde ne kadar çok Valorant oynayıp ne kadar kendini geliştirdin diye sorarsanız neredeyse hiç Valorant oynamadım. O yüzden belki de çok güzel maçlar geçiremeyebilir miyiz? Zannetmiyorum. Yeni gelen bir set var. Onun heyecanıyla falan oynarız diyorum ama ben küçük bir aksilik atlattım arkadaşlar. Maalesef ki gıda zehirlenmesi yaşadım ve 2 gün kadar yattım zaten komple. Dün bir, bugün iki birazcık ayaklandım. Bugün de sizlere stok video yapmaya çalışacağız. Derece videolarını stoklamaya çalışacağız. İnşallah güzel maçlar çıkar. Desteklerinizi bekliyorum. Videoları beğenmeyi lütfen unutmayın. Haydi maça geçelim. Hangi sunucudayız? İstanbul sunucusu. Çünkü akıllanmıyor olabiliriz bazı konularda birazcık. Hadi. İddiaları alalım. Win mi lose mu?
Win.
Win win.
Ay inşallah Allah.
Bu numaralara karnım tok Rüzgar kız.
İştekiler ne ki? Hepsi silver.
Hızın bana yetmez.
O sırada <laughs> 2000 saat counter olan karşı takımın jeti değil mi? Adamın bu arada 130 pingi var. Sabit ping oynamıyor. 300-400'lere çıkıyor pingi arkadaşlar. Rakip takıma pingli adam geldi.
Koşalım geldi, koşalım.
Şahin sesleri salıyor.
Bak beni yakaladı, siz gidin. Bırakın beni, bırakın.
Bırakın.
Adam rastgele tarayıp vuruyor bu arada, haberiniz olsun.
B'de düşman görüldü. Can isteyen gelsin.
Ayakta kalan son oyun.
Nasıl? Oğlum nasıl ben kaldım orada? Oğlum nasıl öldü herkes pat küt çat çat? Hiçbir şey anlamadım.
Hepsi site'daydı resmen.
Ne ala
Hızlı hızlı.
Site içi var.
Spike'ımız.
Spike A'da düştü.
Nice.
Nice nice.
Düşman var. Hadi hadi.
Ayakta kalan son oyun.
Ah be, 6 vurmuşum ya. O adam nasıl ölmez arkadaşlar? Tamam, şimdi de biz çekeceğiz. Asıl olayımız şimdi başlıyor. Sakin. İki body yedi Sage şurada.
Burası.
Bir düşman kaldı.
Arka geldi.
O Sage middeydi.
Burası.
Hı hı. Burada burada burada.
Arka.
Yok.
Hı.
Aldık. Ananı dediğim timing'e bak. Şuraya bakayım 2 saniye dedim.
Bir düşman kaldı.
Mesela.
Helal.
Evet.
VP bro VP.
Sesleri salıyor.
Burada.
Linklendim ya.
Bir düşman kaldı.
Ela. Bıraktım. <chuckles> Evet.
Bela mıydı? Son dakika fark ettim, çok özür dilerim. Hiç fark etmedim biliyor musun? Adam nerede onu bakmaya çalışıyordum.
Ben kaç eldir kendime gelmeye bekliyorum kill almak için. Sen gelmişsin burada belamı çalıyorsun.
Çok özür dilerim gerçekten.
Ya
Fark etmedim hiç kaç vurduğunu.
neyse enti ya, sıkıntı yok.
Vallahi üzüldüm, mahcup hissettim kendimi ya.
Ayağım çabuk.
Jet de midde.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Orada Reyna. Aa, dönelim buradan.
Gittim mi sandınız?
Sage var backside. Ananı avradını ya. 40-40 Reyna 40 Sage 40.
Ay, vuramayacağım sandım.
Helal.
Burası var.
Sage'e vurdum. Canı biraz low. Mid'de biri.
Ayakta kalan son oyuncu.
40 vurdum Sage'e.
Dostlarımı yok. Devirdim.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Bu üç.
Ya kaçmadım ki.
Enti ya.
Şahin uçtu. Ve B'de düşman görüldü.
Bak yarım saat sağına crossluydum.
Tamam. Paralandı. Hadi hadi hadi.
Paraladım solda.
Dolduruyorum.
Arka var.
Arka geliyor. Hmm.
Dolduruyorum. Sesleri salıyorum.
Al spike'ı.
Döndü arka. İki tane var ama hala arka. Tekrar buraya oynayabilirler.
Geliyor, tut.
Arkada.
Ah yalana bak.
Helal.
74 Sage'ymiş.
Basit.
Geldi site'da.
Bir düşman kaldı.
Selam. Bye.
O da site'da sanırım.
Kalkanı yok.
Burası.
Silahını atsana bana.
Dikkat.
Ayakta kalan son.
Onu vuramasa var ya. Bunu da özrüm kabul et, tamam mı? Bak kendimi feda ettim senin için.
Hadi hadi hadi.
Bir an baitledim seni, kusura bakma.
<laughs> Canın sağ olsun. Ben de belanı
Ben kaçar.
Ama sen benim belamı çalmıştın.
çalmıştım.
Evet.
Ya sen beni öldürdün ama hadi neyse.
Ödeştik olduk.
<laughs>
<laughs> Bir bakıma ödeşmiş olduk ya.
Hızlı hızlı.
Boş ver.
Aynen öyle.
Mid kalabalık 2 var mid.
Bir tane arka gelebilir gibi. Aynen geldi.
Ha şöyle. Ultim
Keşke
Bir düşman kaldı.
hazır.
piklemeseydi Jett.
Bir tık baitledim.
Çok iyi yerde bekliyordum ben onu, arkalamıştım her türlü ama çocuk pik almak istedi, öldü.
Bu yarının son turu.
Kafadan.
Oğlum hepsi A mı lan, bu ne?
Helal be.
Çok kalabalık A.
Görüş kısıtlanıyor.
Geldi Sage.
Bir düşman kaldı.
Öldün çık.
Bendeymiş. Pardon pardon.
Gittim mi sandınız?
Açtım ultiyi, vurdum. Koş koş vuracağım.
Vuramadım. Hem de dinkliyken vuramadım adam. Aim punch yemişti.
Beşli bela.
Bence daha rahat savunacağız gibi hissediyorum ben. Adamlar çok sentinel gibi. Sentinel var. Eğer enter'ları iyi oynamazsa her türlü bizde.
Bakmak yok.
Mid var mid var.
Ayakta kalan son oyun.
Neyse.
A'dan eko push yapalım mı hep beraber hiçbir şey çekmeden?
Sizin aç.
Hiçbir şey çekmeyin, koşalım.
Ne kaybederiz ki zaten Niko'yuz yani.
Eğer
Go.
aynen öyle, bak çok doğru bir insansın.
Teşekkür ederim. Belanı çaldım ama bak onu unutma.
Ben kaçar. Alın size. Hadi hadi.
Var var.
Şaka mı ya?
Dinkli dinkli, jet dinkli.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be.
Hala gönderiyorum ya.
Helal.
Fade uyudu.
Bir şey söyleyeyim mi?
Enti. Güzel de.
Hiç imkan.
İyi eko.
Bence çok iyiydi bence de. Ben vallahi klasikte 2 S'yi adamlara çat çat.
Bir iki kurşun yarasını halledebilirim.
Jett mid'e dön bence.
Dönüyorlar gibi. Dönüyorlar.
Dönüyorlar.
Aa giriyor.
Tuzağımı kırdı. Aa.
Aa, Spike
Helal helal.
Aa, Spike, Spike
burada.
Aa, Spike bizde.
Spike B'de düştü.
burada, Spike burada.
Tamam buraları tutalım. Siz de orayı tutun.
Gizlice bakmak yok.
Smokladım senin önünü. Canım azaldı.
Jett gidiyorum ben. Dön geri can vereceğim.
Aldı Spike aldı. Bol attı buraya. Mid'deyle
Hedef yerde.
Yok burada tuzağım var çünkü.
Judge bekliyordur.
pompalısı var mı?
Silahımı aldı. Yok yok aldı vandalımı.
Aa, hayır hala cacı var.
Aa,
Reyna girdi be. Ultisi açık, dikkat et. 52 yedi. <laughs>
Bu taraftan. Ben kaçar. Dalga mı geçiyorsun?
Çözse çok komik olmaz mı?
Tertemiz.
Ah be. Acaba üstüne smoke falan atsam bir ihtimal.
Hadi hadi.
İhtimal vardı.
Belki yapabilirdim. Bir şey yok edemedim.
Yarılayıp bırakırdı. Yakın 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 iki tane.
Sis atıyorum. Ha! Ultim hazır.
Öldüler.
Helal.
Elbow girdi.
Dönüyorum.
Geliyorum. Ok geldi buraya. Aa oynuyorlar.
Son 10 saniye.
O OP'yi düşürsek güzel olur ya.
Vakitleri yok ya.
Bence de ama.
Da ama.
Yakala.
Ya azaldım ya, pikleyemem onu öldüm.
Oho çoktan şuraya girdi.
Kaçıyor.
Eğim aldı o.
Bence de. Ben onu vurabilirdim biliyor musunuz? Elimden kaçtı ya.
Helal.
Bence çok iyi oldu bu.
Geliyor. Tut.
Bir de baksana. Jett base'lerinden dönerse bendeler.
Helal.
Spike yerleştirildi.
Burası.
Clove senin ultin var işte.
Kaçtı buraya.
Nereden ama?
Sis atıyorum. Spike imha.
Ya Allah'ım ya Rabbim.
Helal. Bunu bekleyelim.
Helal.
Hasar mı?
Aynen. Nice.
OP'yi alır mısınız yerden peki?
OP alar mısınız? Alar kombi, gerçek kombi, gerçek kombi.
Alar mısın?
<laughs> Reklam değil arkadaşlar. Hala satılıyor mu bilmiyorum bile. A mı?
Aa, aa.
Bir de smoke geldi.
Yok burada. Aa.
Bir de smoke.
Yetişemiyorum Smoke'a. A'ya girecekler muhtemelen.
Kabusa gömülün. Gizlice bakmak yok.
Yetiştim Smoke'a.
Sis atıyorum. A'da düşman var.
Girdi.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Spike düştü.
Dolduruyorum.
Spike A'da düştü.
Arka.
Mid'de.
Gençleştim resmen.
Mid mid mid.
Sky can var mı? Bravo.
Nice.
Helal.
Mid var.
Helal.
Can vereceğim sana.
A'da var, A'da var.
Dolduruyorum.
120 midde ya. Ya.
Temiz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ama ya.
Gittim mi sandınız?
Cypher koru kulava.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan! Silahı elime alıp tarayamadım ki.
Nasıl vuramadım ya?
Ah be. Neyse.
80 vurmuş.
Sesleri salıyorum.
A giriyor. A girdi.
Mid'de Fade var hala.
Buraya bakarak gelecek ya sana.
Mid var bu arada Sky.
Spike yerleştirildi.
Operatör bekliyor.
Lan gapliymiş smoke.
Can isteyen gelsin.
Yakın yakın yakın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkam. B'de ses var.
Gizlice bakmak yok.
Hepsi burada. Hepsi burada. 108 Sage, 90 Reyna.
Yerleştirildi.
88 Fade.
Yakala.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Mid var.
Smoke geldi buraya oynayacak gibi.
Yakala. Gizlice bakmak yok.
Ben gidiyorum mid sana.
Git.
Var burası hala.
Ya işte bunu biliyordum ya.
İndi.
Ofisi var. Yavaş beklemeyin. Helal.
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 Mid yok. Var, mid var.
Av başladı.
Kapıyı kırıyor, kapıyı kırıyor.
Mid girdi, kapıyı kırdı.
Ya fuck! Backside, backside, jet arka.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Devirdim.
Sis atıyorum.
Bir düşman kaldı.
Dört yerde. Ara ve bul. Ultim hazır. Bu çamura niye bulaştım ben ya?
Çözemedin ki zaman yetmedi.
Ya.
Biri
Adam ta neredeymiş ya?
Enti. Ah be.
Ölmeyeyim de be.
AFK mıydı acaba?
En.
Base'e gidiyordu çünkü kurdun.
Jett'in bayağı pingi var.
Biz 5 kişi girersek alırız.
Bak AFK'ymış ya.
Aa evet, Jett'in 2000 pingi var.
2K pingi var.
Ah lan. En
Aa.
Sağa yakın. Arkaladın onu.
Çok yavaş.
Helal.
Spike'ı yerleştir.
Can vereceğim.
Heal var mı?
Evet.
Çekilin yoldan.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Bravo.
Helal.
Nice. Helal oğlum, AFK'ları verken hadi. Hadi.
Taraf değiştiriliyor.
Hızlı hızlı.
Bu arada yıllar sonra uzatmaya kaldım lan.
Son sayı.
Çok uzun zamandır hiç uzatmaya kalmıyordum.
Alalım da gidelim hadi.
Bakamıyorum elbow'a. Smoke var ha.
Helal.
Spike A'da düştü.
Lan. Geçmiş geçmiş. Mid mid. Enti.
Odin
Odin bekliyor
Ya.
çekmiş.
backside'da ya.
Bak. 30 canım var, dönüyorum ama.
Birini vurdu. Gençleştim resmen. Ah, ultim hazır.
Nice.
Ah!
Yapma. Onu da vursam belki bir ihtimal gaza gelirdim be.
Odin çekin oynayan.
Taraf değiştiriliyor.
Ben de hiç Odin oynayamıyorum ki ya.
Son sayı.
Bunlar nasıl oynuyor abi, bu Odin'le de eli aldırıyorlar ya. Denesek mi Odin, ne yapsak? Ben oynayacağım ya.
Oynardım da. Şu an değil.
Yok, buldular. Koş koş.
Öyle değil böyle oynanır, hadi bakayım.
Bir tık yavaş oyna.
Helalsin.
Bir düşman kaldı.
Bir de şimdi.
Helal.
Ultim hazır.
Yerleştirildi.
Çok yavaşsın.
Helal.
Helal.
Helal. <chuckles>
Hiç Odin oynayamıyorum dedikten sonra benim Odin <laughs> performansım.
Dolduruyorum.
<chuckles>
Bu da
Dolduruyorum.
Devam verelim bence ya.
içindeki Odin'i çıkarttı.
Onlara anladığı dilden konuştum arkadaşlar.
Çekilin yoldan.
Taraf değiştiriliyor.
Baba burada. Hadi bakayım. Ya kim?
Ya!
Elinize sağlık.
Yazıklar olsun var, kesin bizim takımdaki Jet GG.
Bana bulaşmayın demiştim size.
Benim Odin gameplay'im adamları korkuttu abi.
Boş
Bana artı 2 puan vermiş, size kaç verdi?
Bana da +2 verdi. <chuckles> Ya.
<laughs> 2 puan için 50 dakikadır ter döküyoruz. Olsun. Sonuç olarak o sonda o şerefsizliği yaptım. Siz misiniz savunmada Odin çeken? Hayatımda Odin'le 3 kill aldığımı hatırlamıyorum. <laughs> İşte sinirlenmek insana her şeyi yaptırabilir. Neyse, berabere kalmak da kaybetmekten iyidir. Ama bence bu maçı kazanırdık draw vermeselerdi diye düşünüyorum. Neyse, görüşmek üzere YouTube. Biz oynamaya devam edeceğiz. Hoşçakalın.